Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina salavat. 5. İkaz. Ey dünya perest nefsim! Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun, meşagil-i dünyevinin kesretinden midir? Veyahut derdi maişetin meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen istidat cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğunu ve hayat-ı dünyeviyenin levazımatını tedarikte iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişmediğini biliyorsun. Bundan neden anlamıyorsun ki vazife-i asliyen hayvan gibi çabalamak değil, belki hakiki bir insan gibi hakiki bir hayatı daime için sa'i etmektir. Bununla beraber meşagil-i dünyeviye dediğin çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. En elzemini bırakıp güya binler sene ömrün var gibi en lüzumsuz malumat ile vakit geçiriyorsun. Mesela Zuhal'in etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır ve Amerika tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylere kıymetdar vaktini geçiriyorsun. Güya kozmografya ilminden ve istatistikçi fenninden bir kemal alıyorsun. Eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki, eğer 100 kuruş bir gündelik ile çalışsan, sonra biri gelse, dese ki, gel 10 dakika kadar şurayı kaz, 100 lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona, yok gelmem, çünkü 10 kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen, ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen onun gibi sen şu bağında nafakan için işliyorsun.
Eğer farz namazı terk etsen, bütün sayin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen, o vakit bereketli nafakâ-i dünyeviye ile beraber senin nafakâ-i uhreviyene ve zad-ı ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki madeni manevi bulursun. Birinci maden, bütün bağındaki haşiye. Bu makam bir bağda bir zata bir derstir ki bu tarz ile beyan edilmiş. Yetiştirdiğin çiçekli olsun, meyveli olsun, her nebatın, her ağacın tesbihatından güzel bir niyet ile bir hisse alıyorsun. İkinci maden, hem bu bağdan çıkan mahsulattan kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun, sana bir sadaka hükmüne geçer. Fakat o şart ile ki sen Rezzak-ı Hakiki namına ve izini dairesinde tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziyat memuru nazarıyla kendine baksan. İşte bak, namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır, fütur gelir, neme lazım der. Ben zaten dünyadan gidiyorum, bu kadar zahmeti ne için çekeceğim diyecek. Kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der, daha ziyade ibadetle beraber sayi helale çalışacağım. Ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Elhasıl, ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. La kal günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at.
Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alem-i misalde şehadet eder. Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine, ameline tabidir. Nasıl ki aynede görünen muhteşem bir saray aynenin rengine bakar. Siyah ise siyah görünür, kırmızı ise kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayne şişesi düzgün ise sarayı güzel gösterir, düzgün değil ise çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misül sen kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya da lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan, o namazın ile o alemin Sani Zülcelal'ine müteveccih olsan birden sana bakan alemin tenevvür eder. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulümatını dağıtır ve o herc ümerci dünyeviyedeki karmakarışık perişaniyet içindeki tebeddülat ve harekat hikmetli bir intizam ve manidar bir kitabeti kudret olduğunu gösterir. Allah'ın nurus semavati vel ard ayeti pür envarından bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü alemini o nurun inikasıyla ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. Sakın deme, benim namazım nerede, şu hakikati namaz nerede? Zira hurma çekirdeği bir hurma ağacı gibi kendi ağacını tavsif eder. Fark yalnız icmal ve tafsil ile olduğu gibi senin ve benim gibi bir aminin velev hissetmezse namazı büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan bir hissesi var, şu hakikatten bir sırrı vardır. Velev şuurun taalluk etmezse, fakat derecata göre inkişaf ve tenevvürü ayrı ayrıdır. Nasıl bir hurma çekirdeğinden ta mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur, öyle de namazın derecatında da daha fazla meratip bulunabilir. Fakat bütün o meratipte o hakikati nuraniyenin esası bulunur.
Allahümme salli ve sellim ala men gal. Es-salatu imadu'd-din ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.